Kılıcın gölgesinde bir milletin kaderi yazıldı. Selçuklu Sultanı Alparslan sadece bir hükümdar değil, bir kahramanın yeniden doğuşuydu. Takvimler bin yetmiş biri gösterdiğinde tarih bir dönüm noktasına ulaştı. Malazgirt Ovası'nda Alparslan, Bizans İmparatorluğu'nun devasa ordusunun karşısında iman dolu yüreği ve sarsılmaz azmiyle duruyordu. O, sayıya değil, inanca güveniyordu. Ordusuna cesaret veren, "Ölürsem kefenim budur" diyerek kendi elleriyle kefenini giyen bir liderdi. Bu sadece bir meydan okuma değil, aynı zamanda müthiş bir inanç ve fedakarlık örneğiydi. Malazgirt'te bir destan yazıldı. Alparslan'ın dahiyane stratejisi ve askerlerinin eşsiz kahramanlığıyla Bizans ordusu darmadağın oldu. Bu zafer, Anadolu'nun kapılarını Türklere sonuna kadar açan altın anahtardı. Alparslan sadece bir savaşı kazanmakla kalmadı. Bir coğrafyanın ve bir milletin kaderini sonsuza dek değiştirdi. Adaletiyle, cesaretiyle ve uzak görüşlü vizyonuyla Büyük Selçuklu İmparatorluğunu zirveye taşıdı. Sultan Alparslan, Türk ve İslam dünyasında silinmez bir iz bıraktı. Adı tarihin altın sayfalarına kazındı. Onun mirası asırlar sonra bile Anadolu'nun dört bir yanında yaşamaya devam ediyor. Sultan Alparslan, o bir kahraman, bir fatih, bir efsane.